Sultan 26 yaşında. 20 yaşından beri Grup Yorum'da solo vokal ve solist olarak çalışıyor. İbrahim 40 yaşında. 25 yaşından beri Grup Yorum'da bas gitar çalıyor. Grup Yorum kurulduğu 1985 yılından beri yıldan yıla büyüyen bir sesle halka devrim şarkıları söylüyor. İbrahim ve Sultan Grup Yorum'da tanıştılar aynı sahneyi paylaştılar. Grubun yaşadığı baskılardan aynı payı aldılar. Baskınlarda tutuklandılar, defalarca yargılandılar. Duruşmalarda müziklerini, gruplarını, ezilenlerin haklarını savundular. Eylemde, mahkemede, stüdyoda, provada, konserde hep birlikte oldular. En geniş meydanlarda en büyük kalabalıklarla buluştular. Gittikleri her yeri isyanın rengine boyadılar. 2016 Nisan'ında grup yorumun 30. yılı Türkiye tarihinin en büyük konseriyle kutlandı. Baskılar grup yorumu da büyütmüş, grubun albüm satışları milyonlara ulaşmıştı. Artık polis kültür merkezlerini basıp gitarlarını kırdığında John Baez gelip konserlerine katılıyor, kırık gitarı yüz binlere gösteriyordu. İbrahim ve Sultan o dönem evlenmeye karar verdiler. Şubat 2015'te evlendiler. Yaptıkları düğün değil, neşeli bir devrimdi sanki. Yorum üyeleri sahnede, yorum dinleyicileri pistteydi. Pankartta Oğlan Bizim, Kız Bizim, Yaşasın Sosyalizm yazıyordu. 2016'dan itibaren grup yorum üzerindeki baskılar yoğunlaştı. Grubun İdil Kültür Merkezi 12 kez basıldı, yağmalandı. Grup üyelerinin tümü gözaltına alındı. Ancak onlar tutuklandıkça alttan yeni müzisyenler gelip bayrağı devralıyor, türküler susmuyordu. Sultan 2018'e kadar 3 kez tutuklandı, 2 yıla yakın hapis yattı. 2019'un ocağında tahliye edildi. Bir ay sonra İbrahim tutuklanıp hapse girdi. Artık sadece aynı grupta, aynı ailede değil, aynı davada birliktelerdi grup yorumun konserleri yasak, kültür merkezleri kapalı, sanatçıları tutsaktı. Bunun üzerine İbrahim, Mayıs 2019'da cezaevinde 3 grup yorum üyesiyle birlikte açlık grevine başladı. Madem isyan şarkıları söyleyen gitarı yasaklanmıştı, o da vücudunu enstrüman yapacaktı. Sultan, bir süre öncesine kadar kendisinin yattığı Silivri cezaevinde eşiyle görüşe gittiğinde, İbrahim Açlık grevini ölüm orucuna çevirmiş, solmuş, incelmişti. Aralık 2019'da Sultan da tutuklanıp yeniden Silivri'ye kondu. Aynı cezaevinin ayrı hücrelerinde buluşmuşlardı bu kez de. İbrahim'in ilk duruşması dördüncü evlilik yıldönümlerine denk geldi. 2020'nin 14 Şubat'ıydı. İbrahim aynı davada yargılandığı eşini görme ümidiyle gitti mahkemeye ama olmadı. Devlet sadece onları değil dosyalarını da ayırmıştı. Savunmasında şöyle dedi. Bugün 14 Şubat, sevgililer günü. Kutlamayız ama bugün evlilik yıldönümümüz. Eşimle birlikte yargılanıyordum. Dosyaları ayırdılar. O bugün buraya gelemedi. Göremedim onu. Dışarıda olsaydık, yoksul halk çocukları olarak belki bir turşu suyu içme fırsatımız olurdu. Ama bu da elimizden alındı. Evliğimizin beş yılının dördü hapishanelerde geçti. Bu düzene lanet olsun. Bugün geldim ama bu salona bir kez daha gelebilir miyim bilmiyorum. Ölebilirim, sakat kalabilirim, hafızamı kaybedebilirim. O nedenle istediklerimi söylemek istiyorum. Grup yorum bu ülkenin medarı iftarıdır. Saray soytarısı olmadık, elimize silah almadık, insan öldürmedik. Türküler söyledik, konserler verdik. Sanat yapmak için ölümü göze aldık. Suç mu? Ben yaşamak, gitar çalmak, konser vermek, sevdiklerimi görmek istiyorum. Ama bunun koşullarının sağlanması lazım. Adalet istiyoruz. Kültür merkezimiz basılmasın. Konserlerimiz yasaklanmasın. Grup yorum üyeleri serbest bırakılsın. Bizim katilimiz olmayın. Bu konuşmadan 10 gün sonra ölüm orucunun 252. gününde Adli Tıp'ın hapishanede kalamaz raporuyla tahliye oldu İbrahim. Durumu ağırlaşmıştı. Nikah yüzüğü artık hepten incelen parmaklarından düşüyordu. Yüzüğü kolye yapıp boynuna taktı. Şey, e, benim orucumdan yani kaynaklı zayıf olanlar, yani şey, yüzükleri çok taşıyan ya da zarar görür diye asla parmaklar aynı da. Şu anda bir şey boynunda taşır Bir tane de taş var. E, Geçen İbrahim bunu merak etmişti. Sultan yapmış göndermiş. Yani sultan bu ne ee, diye. Sultan da anlattı işte bu taş e, onların hücresini havalandırmasına düşmüş. O görmüş onu şey bir kısmını örmüş ve bağlayıp İbrahim'e göndermiş koyuyorlar. olarak. 3 Nisan'da grup yorumun ölüm orucundaki üyesi Helin Bölek eyleminin 288. gününde öldü. Onunla uzun süre yan yana ölüme yatan İbrahim, ölüm orucunun 290. gününde elini uğurlayanlar arasındaydı. Ben hayat düşürsün, umuda güneş gibi. İbrahim şimdi 315 günü aşan ölüm orucunda yatağında uğruna canını ortaya koyduğu taleplerinin kabul edilmesini bekliyor. 5 yıllık evlilikleri boyunca pek az görebildiği eşi Sultan

Çok güzel, güzel annem, çok güzel. Çok güzel. Ağzına sağlık. Birbirine sağlık. Ben evet. Ben beğendim. Beğendin mi? Grup Yorum, ölüm döşeğinde, hasta yatağında, cezaevinde, cenazede de direnmeye, üretmeye, türkülerini söylemeye devam ediyor.